Allah'ım, şu nikaha, sadakate bakar mısınız? Hazreti Rahime annemiz o zamanlar, değerli kardeşlerim, şimdi hani peruk için kadınlar saçlarını dipten kesip satıyorlar ya, o zaman da insan saçı pazarda satılıyormuş. Eyüp peygamberin hanımı saçını dibinden kesti, iki tane örülü uzun saçını, saçlarını kesti, pazarda götürdü sattı. Kocasına ekmek bulmak için. Eyüp aleyhisselam öyle hasta ki, öyle hasta ki, tabi onun o halinde pazardan kapalı bir kadın, Müslüman kadınlar tarih boyunca başı açık Müslüman bir kadın gelmemiştir. Ne peygamberin hanımı, ne peygamberin kızı, ne peygamberin ailesi. Müslüman kadınlar Allah'ın emri Hazreti Adem'den bugüne hep Müslümanlar başlarını kapatmışlar. Kadıncağız kapalı. Şeytan çıkmış karşısına, Hazreti Eyüp peygamberin hanımının karşısına. Ama insan kılığında, senin gibi benim gibi bir insan kılığında çıkmış. Demiş ki, seni pazarda gördüm, saçlarını satıyordun, çok sıkıntıdasın galiba. Bir ihtiyacın varsa bana söyle, ben sana yardımcı olayım. Sen kimsin, ben seni tanımıyorum, yabancı birisin demiş. Benden sana zarar gelmez bacım demiş. Ben kötü biri değilim. Sıkıntını söyle. Yani niye sattın saçlarını kesip? Bu kadar mı dardasınız? Kimsiniz siz? Benden bir ihtiyacın varsa ben sana yardımcı olabilirim deyince kadıncağız böyle şeytan yumuşak yumuşak yaklaşınca annemiz demiş ki, kocam hasta benim yıllardır. Biz onunla Allah'ın emri üzere evlendik. Allah'ın emri üzere nikahlandık. Dolayısıyla Allah'ın emri olduğu için de ben onun varlık gününde de yokluk gününde de birbirimize sahip çıkmaya söz verdiğim için ben kocama ekmek bulmaya çalışıyorum. Bugün hiç kimseden bir yardım bulamadım. Gücüm saçlarıma yetti, onları götürdüm. Kadınlar için peruk meruk gibi şeyler, saçı dökülen hastalıktan kadınlar oluyordu. Onlar başlarına yapıştırıyorlar başkalarının saçını kadınlar. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın hanımı sıkıntısını anlattı. Dedi ki ona o şeytan, insan kılığındaki şeytan, eğer dedi benim senin kocanı iyileştirdiğimi söylersen, hani beni tanıtırsan sağa sola, benden iyilik gördüğünü söylersen, ben dedi hekimim, doktorum, kocanı iyileştirebilirim dedi.
Benim kocam Allah'ın nebisidir, Allah'ın peygamberidir. Onunla konuşmadan sana bir şey söyleyemem dedi. Sen beni burada bekle dedi. Adam para pul istemiyor. Diyeceksin ki benim kocamı falan iyileştirdi diyeceksin. Bunu istiyor adam sadece. Bununla reklam yapacak kendine göre, müşteri çoğaltacak filan. Öyle görünüyor ama iş öyle değil. Hazreti Rahime annemiz kocasına geldi. Eyüp Aleyhisselam bugün çok geç kaldın dedi. Öyle hemen pazara götürdüm, müşteri de orada hazır değil. Demek ki zaman geçti. Saçını kesmesi, götürüp satması falan. Dedi ki bir şey söyleyeceğim sana dedi. Kızmazsan dedi. Mazeretler haramları mübah kılar. Yardım edecek bir Allah kulu bulamadım. Ben kadınım. Kadının yapacağı şeyler sınırlı. Gidip tarlada, bağda çalışacak bir iş bulup da sana ekmek kazanamadım. Hiçbir şey bulamayınca pazar yerine saçlarımı kesip götürdüm. Onları sattım. Ve onlardan elde ettiğim parayla şu çorbayı aldım diye ağladı kadın. Müslüman, iffetli, namuslu bir annemiz sonuçta. Eyüp Aleyhisselam da ağladı. Allah'ım dedi, ben bundan dolayı vallahi sana şikayetçi değilim dedi. Vallahi şikayetçi değilim. İmtihan eden sensin ya Rabbi dedi. Kadın dedi ki annemiz kocasına, insanın da bir sınırı var tabii. Dayanma gücü var. Herkes aynı dayanamaz. Bazı olaylar var. Bazı insanlar mesela acıklı bir film seyredersin 10. dakikada ağlar. Bazı insanlar 50. dakikada ağlar. Şimdi insanların tahammül sınırı var. Bu kadıncağız da artık oraya kadar dayanmış. Dedi ki sen peygambersin. Sen Allah'ın kıymetli bir kulusun. Seçtiği bir kulsun. Allah'ın sana ne kadar sevdiğini, Allah'ın seni nasıl koruyacağını ben biliyorum. Niye Allah'a dua edip de Allah'tan şifa istemiyorsun? Hazreti Eyüp peygamber hanımına dedi ki, Rahime dedi, şu çektiğimiz fakirlik, şu çektiğimiz acılar, evlatlarımız öldü, malımız gitti, kocan hastalandı, çok mu zoruna gitti dedi. Artık dayanamaz bir noktaya mı geldin ki bana Allah'a dua et de yaraların iyileşsin diyorsun.
Rahime kadın dedi ki, ey Eyüp dedi, vallahi ben ölene kadar sana hizmet ederim. Ben sana hürmette, hizmette kusur etmem. Ama ben biliyorum ki sen Allah'ın peygamberisin, Allah seni kırmaz. Yani yeter artık dedi. Dua etsen de iyileşsek dedi. Eyüp peygamber hanımına dedi ki, Rahime, can yoldaşım benim, sadık arkadaşım, sadakatte hiç kusur etmeyen eşim, zevcem. Biz kaç yıl bolluk içinde yaşadık dedi. Kaç yıl? Yani nikahlandıktan, evlendikten sonra zengin, varlıklı, çocuklarımız sağlıklı, mutlu, herkesin imrendiği bir ev olarak kaç yıl yaşadık dedi. 70 yıl yaşadık dedi. Hazreti Rahime anamız. 70 yıl bolluk içinde yaşamışlar. Peki kaç yıldır sıkıntıdayız dedi. 10 yıldır sıkıntıdayız veya 15 yıl. Bu hastalıkla uğraşıyoruz. Rahime, 70 yıl şu yalan dünyada bolluk yaşatmış Allah'a 10 yıl sıkıntı çektim diye vallahi el açıp şifa ver ya Rabbi demeye utanırım ben dedi. Ben utanırım Allah'a bunu söylemeye dedi. Bize ne kadar bolluk yaşatmadı mı? 70 yıl ne istedikse vermedi mi Allah? Ve şeytan bizi kıskanmadı mı? Sabretmek değil mi bizim görevimiz? Ahatun. Hazreti Rahime annemiz dedi ki, Eyüp bir şey söyleyeyim mi sana dedi. Buyur söyle dedi. Ben bugün pazardan gelirken sana doğru bir adam çıktı karşıma dedi. Tanımıyorum. Yani bizim buraların insanına benzemiyor ama kötü biri de değildi. Bana dedi ki, bir sıkıntın var herhalde senin, pazarda gördüm saçlarını sattın. Bir kadın kendi saçları zinetidir, süsüdür kadının saç. Dolayısıyla onu satmaz kolay kolay çok daralmadıkça. Belli ki çok ihtiyacın var, sıkıntını söyle belki yardımcı olurum dedi. Ben de git şuradan başımdan, sen yabancı birisin, seni tanımıyorum, sen bana helal değilsin, uzak ol benden dedim. O da bana dedi ki, bak ben sana Sadece iyi bir insan olarak, iyi bir yardımcı olarak söylüyorum. Kötülük etmem ben sana. Ben seninle açık sokakta konuşuyorum bak. Yani sana bir kötülüğüm dokunmaz. Namusuna, canına bir zarar vermem ben. Bir sıkıntın varsa hani saçını da satacak kadar zor durumda kaldığına göre bir kadın olarak yapacağın şey fazla bir şey yok. Ben sana belki yardımcı olurum dedi. Baktım adam çok iyi niyetli Eyüp. Çok iyi niyetli gördüm adamı. Derdimizi anlattım. Yani evimizin sıkıntısını ona söyledim. Senin hastalığını bilmeyen yok zaten bu köyde. Ama bu hastalıktan dolayı senin eve ekmek getiremediğini, benim de komşudan, eşten, dosttan yardım istediğimi, iş bulduğumda çalıştığımı, bazen ev temizliğine gittiğimi, bazen tarlalara, bazen ahırlara, hayvanlara bakıcılık yaptığımı söyledim. Bugün bir iş bulamadım. Kocama bir tas çorba götürecek imkanım olmadı. Mecbur kaldım, saçımı sattım deyince adam dedi ki ben doktorum dedi. Ben doktorum, hekimim ben. İstersen kocanı iyileştirecek ilaçları ben yapabilirim. İstersen ben size yardımcı olurum ama bunun karşılığında sizden sadece bir şey istiyorum. Nedir o dedim? Benim iyileşmemi filan doktor sağladı diyeceksiniz. Doktor Mehmet sağladı diyeceksiniz mesela. Benim doktorum Mehmet, Doktor Mehmet iyileştirdi beni diyeceksiniz dedi. Tabi Mehmet ismi peygamberimizin ismidir, benzetmek gibi olmasın haşa. İşte böyle deyince Eyüp Aleyhisselam yatağında dedi ki eğer iyileşirsem sana 100 sopa vuracağım dedi. Ve yemin etti. Vallahi sana 100 sopa vuracağım dedi. Sen o şeytanla niye konuştun dedi. O şeytandır dedi. Peygambere bak. Yatağında anlıyor onun şeytan olduğunu. Niye? Şifayı Allah verdi dedirttirmiyor. Sen iyileştirdin diyeceksin diyor. Yani beni sen iyileştirdin dersen kocanı iyileştireceğim dedi. Bende çok ilaçlar var. Ben doktorum dedi. Eyüp peygamber yatağında anladı onun şeytan olduğunu, iblis olduğunu.
Ve Hazreti Eyyub Aleyhisselam hanımına kızarak sen o şeytanı tanımadın mı hiç dedi. Vallahi tanımadım, onun şeytan olduğunu sen nasıl anladın deyince, eğer o gerçekten Müslüman, iyilik sahibi bir insan olsaydı, yaptığı ilaçların ve yapacağı tedavinin şifayı verenin Allah olduğunu söylerdi. Eyyub Aleyhisselam, sen demek burada bekle, ben bir kocama söyleyeyim geleyim dedin ve şeytana bir ümit verdin, öyle mi? Yani şeytana Eyüp peygamberin hanımı gelir diye bir ümit verdin, öyle mi? Vallahi iyileşirsem sana 100 sopa vuracağım dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.